Şöyle gelin. Yolu işgal etmeyelim. Şöyle gelin. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallahu.
La ilahe illallah.
Vahdehu la şerike leh.
Vahdehu la şerike leh.
Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir.
E'udhu bi rabbil beyt minel kufri vel fakri ve min azabil kabri ve diqis sadri ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Eûzü bi rabbil beyt minel kufri vel fakri ve min azabil kabri ve sîgı sabri ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme zid beytike, Allahümme zid beytike teşrifen ve tekrimen ve tazimen ve mehabeten ve rif'aten ve birra ve zid ya Rabbi men şerrefehu ve kerremehu ve azzemehu mimmen haccehu ve atemerehu teşrifen ve tekrimen ve tazimen ve mehabeten ve rif'aten ve birra.
Allahümme yezid, Allahümme zid beytüke, Allahümme zid beytike teşrifen ve tekrimen ve tazimen ve mehabeten ve rıfaten ve birra ve zid ya Rabbi men şerrefehu ve kerremehu ve azzemehu mimmen haccehu ve ahtemerhu teşrifen ve tekrimen ve tazimen ve mehabeten ve rıfaten ve birra.
Evet, şimdi e, tavafa başlama şeyimizi yapıyoruz, niyetimizi. Neveytu tavafıl umrete. Ben şimdi söyleyeyim, Türkçesini size söyleyeceğim. Neveytu, siz de içinize söyleyin. Tavaf, neveytu tavafıl umrete seb'ate eşvatin lillahi teala azze ve cel.
Hocam bir dakika ben
Ya Rabbi, ben umre tavafını yapmak istiyorum.
ya Rabbi ben Ümre tavafını yapmak istiyorum.
Bunu bana kolay kıl ve benden kabul eyle.
Bunu bana kolay kıl ve benden kabul eyle.
Heh, şimdi devam ediyoruz. Ayrılmayın birbirine.
Tamam.
Evet. Şimdi şu, bu, şu arada kim içinde ne geçiyorsa, beyti gördük ya, ne geçiyorsa beytin ilk görüldüğü anda bu yapılan dualar kabuldür. Şu anda içinde ne geçiyorsa geçtiğini yapsın, geçelim. Evet.
Ya Rabbi. Ya Rabbi tüm zarokeme, çolukeme, çocukeme, dünyame, dünyame, sabah şeref Ya Rabbi tüm günahlar bizi yaza çıkmayacak bize bırakma, nefsimizi baş başa bırakma ya Rabbi. Nefsimizi baş başa bırakma ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu baş perişan etme ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu kalbimize bağla ya Rabbi. ربنا اغفر لنا والمؤمنات يوم يقوم الحساب. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب Ya Rabbi Evet kardeşlerim, şimdi samimi bir şekilde hepimiz şöyle bir Rabbimizin burada duaların kabul olduğu mekandır, kabul olduğu yerdir. Burada o kabul olmayan dua hiçbir yerde kabul olmaz. Onun için burada güzel bir şekilde şimdi gideceğiz. Burada Hacer-i Esved'e başlayacağız. Ben mesela birbirimizi geçmeyelim ve kaybetmeyin birbirinizi de, sonra kaybettiğimiz zaman zor olur. Biz kenardan geçeceğiz. Buyurun, buyurun, buyurun. Ben şimdi orada siz mesela ne şey yapıyorsam siz de benimle beraber tekrarlayacaksınız. Ya Hayyu ya Kayyum. Hayyu ya Kayyum, Hayyu ya Kayyum.